Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Fujifilm showroomlarda bulunan Pacsafe sırt çantası ve e, omuz çantalarının incelemelerini yapacağız. İki tane modelimiz var. E, Camsafe Z on altı ve Camsafe Z on beş modellerine bakacağız bugün. Ee, şimdi bu Pacsafe'ler nasıldır, tarihi nedir? Güvenlik önlemleri çok iyi diyorlar. Senden alalım istersen.
Aynen öyle. Ee, doksan sekiz senesinde kurulmuş bir e, Pacsafe çantası ilk çıktığında sloganı şuydu. Çantanın yırtılması veya çalınması e, gezginlerin veya insanların kaderi değildir. E, bunun sloganı üzerine çıkan bir marka olduğu için önceliklerinden birisi aslında güvenlik. Yani e, R F I D safe dediğimiz bir bölümü var. Yani temassız kartlarda veya işte N F C, aynen öyle.
N F C etiketiyle galiba bir
Çantayla gezerken çantaya koyduğunuz cüzdandan, e, temassız yöntemlerle, telefonla veya post cihazıyla sizin kartınızdan para çekilebiliyor haberiniz olmadan. Ee, o yüzden aynen, aynen öyle.
galiba bunu engelleyen bir sistem var içerisinde bu çantaların.
Ee, R F I D safe dediğimiz bölümleri var. Oraya koyduğumuz zaman herhangi bir sorun olmuyor. Hatta, e, şurada bir yerde bir, e, etiketimiz vardı.
Evet.
N F C etikette bir az, e, biraz sonra deneyeceğiz.
Kartı N F C etiketini devre dışı bırakıyor. Ee, sadece o değil, çantaların diğer çantalarda olmayan bir kilit mekanizması var. Ee, bu kilit mekanizmasıyla, e, ana bölmenin içine koyduğunuz her şey güvenli, e, hale geliyor. E, hatta, e, bir denedik, bayağı, e, zorladık açmayı.
Şöyle şuradan.
E, çok başarılı bir kilit mekanizması var içerisinde.
Öyle.
E, yani hani hep, e, standart çantalarda işte ekipman gözü, makine gözü, yani çok bariz fotoğraf çantası olarak çıkıyor. Bunlar biraz daha outdoor çantalara benziyor ki zaten outdoorcular daha çok tercih ediyor bu çantayı.
Aynen, aynen öyle.
Ki bildiğim kadarıyla da outdoor, e, konuları arasında bir dört beş tane ödülü var bu çantanın.
Konularında ödülleri de var. Ee, aynen öyle. iki bin on üç, iki bin on beş ve iki bin on yedide, e, arka arkaya, e, üç defa ödül alıyor.
Süper.
Tabii sonrasında en iyi tasarım ödülleri falan da alıyor da o tabii şu an hani güvenlik olduğu için hani tasarıma çok girmedim.
Evet.
Ee,
Ama hani bu kadar güvenli bir çantanın hani şıklık açısından da önemi büyük bence. Yani baktığınız zaman o, e, kocaman her tarafı göz olan outdoor çantalar gibi değil, e, daha böyle günlük kullanılan laptop çantalarına benziyor biraz da.
tabii. Aynen öyle.
Bir de, e, sırt çantalarında sırt desteği de var galiba.
Şu, şu arka kısımda aynen öyle. Ee, bu sırt desteğinin en büyük özelliği şeyde oluyor zaten. Şimdi mesela fotoğraf çekmeye çıkıyoruz. Şimdi biz fotoğrafçılar dört beş saat dışarıda kalıyoruz.
Evet.
Geziyoruz, ediyoruz. Normal bir çanta kullandığın zaman genelde şey oluyor. Ağır, aynen öyle.
Ağrıtır genel.
Bununla foto safariye çıksam ben dört beş saat gezsem ya zannediyorum sorun yaşamam.
Evet.
Ki mesela, e,
Ki hani, e, çantalar da hani küçük duruyor bir de yani hani ve küçük ama içine aldığı ekipmanlar oldukça büyük.
abi şu, şurayı, şurayı komple aldığını, e, söyleyebilirim hakikaten.
Evet. Yani şu an işte iki tane body, e, dört tane lens, bir tane flash ki ekstra telefon, tablet, e, artı on üç inçlik laptop girişleri de mevcut.
Ki zorlasak daha da ekipman sığar.
Ha, aynen öyle. Biz hiç şey yapmadık yani öyle hani bölmelerin hepsine birer bir şey koyalım dedik.
Ee, evet. Hatta şey dedim ben ilk başta, hani aynasız makine için biraz büyük bir çanta mı acaba dedim. Ama aldıkça alıyor yani hani sürekli.
Hatta aynen öyle. Aynen öyle. Yani hem aynalılar için ki ya biz bu kadar ekipmanı aynasız olarak dizdik mesela.
Ee, evet.
Aynalı olarak da çok rahat bir body yanına iki üç lens.
Evet. En fazla bu kitten bir tane lensi çıkartırsın.
Aynen, aynen öyle.
Ee, ama yine hem aynalı hem aynasız ekipmanlar için oldukça güzel çantalar. Beni en çok etkileyen şey e, hepsinin e, yani en uygun fiyatlı çantasında bile şuradaki kilit mekanizmasının olması.
Aynen öyle. Yani şu klipslerdeki kilit mekanizması benim mesela çok e, cezbetti açıkçası. Yani buraya bile koyulmaz.
Kesinlikle yani çok zor açılıyor. Çok zor açılıyor.
Tabii.
Klipsin üzerinde ekstra bir kilit mekanizması daha var.
Yok mesela.
Lock dediğiniz anda hiçbir şekilde ileriye ya da geri zaten bastıramıyorsunuz. Onu engelleyen bir mekanizma var içerisinde. Yani çok bir kitiniz vardır, ekipmanınız çoktur ve korumak istiyorsunuzdur. Kesinlikle bence tercih edilebilecek bir marka, tercih edilebilecek bir çanta.
Ee, yani o minimalist tasarımını korumuş ama çok da e, güzel sağlam da çantaları var yani o yönden.
Aynen öyle. Kesinlikle bence de gayet güzel ve hani içine aldığı ekipman açısından da çok zengin, yani çok fazla şey sığdırabiliyorsunuz. Öndeki gözlerde tripod girişi falan da var. Yani tripodunuzu koyup orayı sıktığınız zaman e, tripodunuzu da taşıyabilirsiniz. E, yani benim önümden geçti.
Bir de şey olayı güzel yani bak şöyle şuradan tutuyorsun, şuradan tutuyorsun. Yani nereden istersen tutabiliyorsun yani.
Evet. Aynen, ister omuza as, ister hani üst taraftan şöyle tuttuğunuz zaman güzel bir çanta olmuş.
Çok aynen, aynen öyle. Çok şık bir çanta yani güzel. Yani ben okey.
Ben de okuyayım. O zaman aynen yakından bir bakalım neler sığdırdık.
O zaman bir inceleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, çantamızın detaylarına bakalım. E, iç haznesine bakalım ve e, kilit mekanizması nasıl çalışıyor e, onu bir gösterelim. Şimdi üst tarafta şurada bir kilit mekanizmamız var. Şu an lock e, kısmında. Sertçe kaldırdığım zaman unlock bölümüne geliyor. Bunu şöyle çektiğiniz zaman e, burada kilit mekanizması açılıyor. Şurada fermuarlar boşa çıkıyor. Fermuarları birbirinden ayırdıktan sonra çantanız kullanıma hazır hale gelecek. Şimdi öncelikle e, bu çantanın içine neler sığdırdık ona bir bakalım. Yani görünüşte küçük bir çanta e, ama içerisinde bayağı bir şey var. E, şimdi sırayla içine sığdırdığımız e, şeylere bakalım. Bir tane e, kit lensiyle beraber bir tane X T çıktı. Bir tane flash'ımız çıktı. Bir teleobjektifimiz geliyor. Ve bir tane daha body'miz geldi. Hatta zorlasak bir tane daha lens içine sığacak. Ee, taşıma kapasitesi olarak oldukça iyi bir çanta.
E, ekipmanlarınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. E, şu an ben bunun içine, e, üç tane lens, iki tane gövde, bir tane de flash sığdırdım. Aynı zamanda tablet ve, e, on üç inçlik laptop bölmesi olması da güzel. Ve hepsi bu kit-, kilitli olan haznenin içerisinde bulunuyor. Burayı kapatıp kilidi kapattığınız zaman bütün ekipmanınız güvenli bir şekilde taşınıyor olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ön kısma bir bakalım, e, nasıl işliyor. Şöyle bir gözümüz var. Burada telefon gözü. Ee, içinde bir mikrofiber bez var. Ee, makinenin, makinenin önünü ve arkasını silmek için. Ama bu bölümde bizi karşılayan en güzel özellik bence, şuradan göstereyim. Şuradaki R F I D Safe bölümü. Ee, burada temassız kartlarınız varsa, e, veya N F C cihazınız falan varsa onu koyduğunuz zaman hiçbir şekilde dışarıdan etkilenmiyor. Yani temassız bir P O S, e, çalınma riskine karşı, e, burada N F C cihazları ve temassız kartlar etkileşim dışı kalıyor. Hatta şöyle bir denemesini yapabiliriz. Ee, şimdi normal şartlarda N F C etiketimiz. Bunu telefonumuzun arkasına koyduğumuzda direkt N F C'den. Şimdi bu N F C etiketini buranın içine koyduktan sonra tekrar yaklaştıralım. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde etkileşim almıyor. Direkt olarak, e, burayı engelliyor. Böyle bir etkisi var. Burada temassız kartlarınızı buraya koyabilirsiniz. Hiçbir şekilde etkileşim almıyor. Ama buradan çıkartıp telefonunuzun arkasına koyarsanız şu şekilde direkt burada etkileşime girecektir. Bunun dışında şu arkada bir tane, e, telefon gözü, kalemler, mikrofiber bez ve üst tarafta da şöyle bir bölmemiz mevcut. Oldukça başarılı. Evet arkadaşlar, e, az önce incelediğimiz model, e, Camsafe Z on altı idi. Bu modelde Camsafe, e, Z on beş modeli. Diğeri sırt çantası, bu omuz çantası olan modeli. Bunda da yine aynı özellikler yerleştirilmiş. E, yine koruma olarak oldukça iyi bir çanta. Aynı kilit mekanizması bu omuz çantasında da var. Açtığınızda buna da yine ekipmanları nasıl sığdırdığımızı gösterelim. Hemen hemen iç hacimleri aynı. E, bunda da yine, e, bir body bir lens. İkinci body ikinci lens. Bir flash'ımız. Yine bir tane daha lensimiz. Ve tabletimiz geliyor. Ee, iç hacmi oldukça geniş. Ee, yine buna da az önceki sırt çantası gibi rahatlıkla sığdırabilirsiniz ekipmanlarınızı. Bunda da çantamızın ön kısmına az önce anlattığımız bu R F I D, e, güvenlik, e, bölmesi yerleştirilmiş temassız kartlar için. Ön tarafta haznesi var. Aynı şekilde, e, hemen hemen taşıma kapasiteleri birbirine çok yakın. E, içinden de bir tane şöyle omuz askısı geliyor. E, bu da hani tercih edilebilecek modeller arasında yer alabiliyor. Hani sırt çantası mı yoksa omuz çantası mı artık karar tamamen sizin.